Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik abi Wild Wild Riches'tayız. beş K'lık güzel bir kasamız var, bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Sahabet adresindeyim. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yüz on bir T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar her zamanki taktiğimizde şöyle güzel sağlam bir vurgun istiyoruz. Umarım bugün de yine dediğim gibi abi başarılı olabiliriz. Ne abi taktiğimiz? Şöyle altmış betten başlayarak abi iki yüz on bete kadar zorlayıp sonra tekrardan aşağı düşmeye çalışacağız. Bu arada tabii yakaladığımız Wild Wild'ların boş olmaması lazım ya da Wild Wild yakalamamız lazım. Hadi bakalım yüz yirmiye kadar geldik. yüz otuz beş, yüz elli, yüz seksen, iki yüz on çok boş geçti abi mesela gördüğünüz gibi. Şöyle düşürelim bakalım tekrardan. Hadi bak şöyle sağlam bir Wild Wild yakalayıp tekrar şu kasayı toplayalım. Abi direkt iki, iki buçuk K erittik. Buradan bir dokuz yüz lira olur. Şöyle ara ödemeler yavaş yavaş da açılırsa daha da tatlı olacak. Haydi bakalım altmış üç, altmış, bir kere daha çevirdim. Tamam abi şöyle yükseltelim. Hadi bakalım yetmiş iki, yetmiş beş, seksen bir, doksan. Wild Wild nerede abi? Hala bir Wild Wild göremedik. yüz otuz beş, yüz elli. Hadi oğlum. At abi artık. Şöyle bir tık yükselteyim bakalım. Tamam tekrar düşürdüm. Bir kere daha iki yüz ondan. Yok abi. Oyun Wild Wild atmadan büyük ihtimal batacağız. Hadi lan. yüz otuz beş, yüz yirmi. Abi versene gözünü seveyim ya. doksan, seksen bir. Ha şöyle bir kırk beşlere kadar düşelim ya. yetmiş iki. yetmiş iki betten şükür bir Wild Wild alabildik. Hadi boş geçme, tamam. Ver bakalım ortaya da. Ortaya vermedi abi. Ortaya vermedi. Büyük zarar. Harbiden büyük zarar var şu an için ortada. Bakalım toplamaya çalışacağız. Umarım toplarız. altmış üç betten de bir Wild Wild. Çok güzel be, bonus aldık. Abi lütfen şu bonus boş geçmesin. Şöyle bir kasayı katlayalım ya. Kasayı katlamasak da olur bak. Şöyle bir ana kasaya çıkalım abi tekrardan. Hadi bakalım spinler başlasın. Bak şu kaçan ödemeye bak ya. Abi şöyle bir müdahale yapacağım. Yaptım müdahalemi. Mini üç x kaçtı. Allah belasını versin hadi. Haydi oğlum. Abi Wild Wild at gözünü seveyim ya. Lan at da şöyle bir sıfırdan dönelim. Son iki spin. Yok abi. Son spin atar mısın? Wild Wild göremeden oyunu bitirdik abi. yüz otuz, yüz otuz sekiz lira nedir lan? yüz otuz sekiz lira nedir abi? Şaka gibi ya. Gerçekten var ya. Bugün Wild Wild Riches bizle dalga geçiyor abi de bakalım. Belli olmaz. Belki birdenbire bir şeyler yapabilir. Hadi bakalım şöyle tekrardan yükseltiyorum. kırk iki betten Wild Wild. Abi düştüğümüz durumlara bak. Tamam ver şimdi ortaya. Abi şöyle bir jackpot alalım ya. Şöyle bir jackpot alıp üç x beş x bir şeyler yapalım. Hadi bakalım, şöyle yükseltiyorum tekrardan. White'lar da biraz açıldı gibi. altmış. Yüksek betlerden lazım. altmış üç, yetmiş iki, yetmiş beş. Hadi abi boş geçme. seksen bir, doksan, yüz beş. En kötü bir ara ödeme falan ver ya. yüz otuz beş betten Wild Wild. Lütfen boş olmasın. Yapma be oğlum be. Abi bari şu biraları falan bir fulle ya. yüz elli, yüz seksen, yüz seksen betten Wild Wild. Haydi bakalım. Boş. Bomboş abi. Direkt ışıklar söndü ya. Direkt söndü abi ışıklar. Düşürüyoruz bakalım tekrardan. Zaten çok fazla bir şansımız kalmadı. Hadi bakalım. yüz yirmi betten Wild Wild. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Lütfen boş geçme. Tamam. Ver abi şimdi ortaya da. Çok güzelsin. Hadi sonra şöyle güzel bir jackpot. Hadi be, hiçbir şey yok be. Son anda bir altı yüz lira geldi. Ne yapalım? Sıkıntı yok abi. iki K'da buradan olur. Sıfırdan döndük ya. Sıfırdan döndük abi. Şuradan şöyle bir saysın bakalım iki K'yı. Tamam, düşürüyoruz. En son düşürüyorduk abi. Sonra tekrar yükselteceğiz. Lan düşüremeden var ya, üç kere çevirdik şu yüz beş betten. Sevmediğim bir bet abi yüz beş. En sevdiğim iki yüz on. yetmiş iki, altmış üç, altmış. Ver işte Wild Wild ver, ver. Yok, kırk sekiz, kırk beş, kırk iki. Şöyle bir de otuz altıdan çevirmiştik. Tamam, şimdi tekrar yükseltiyorum. Hadi bakalım, kasanın yarısını bir en azından topladık. Şimdi bir daha aynı şekilde yarısını toplayıp sonra da katlamamız lazım. Hadi oğlum şöyle bir full line, bir biralar miralar çok güzel olur. doksan, yüz beş geliyor abi Wild Wild. yüz otuz beş, yüz elli betten Wild Wild. Haydi oğlum lütfen boş geçme. Tamam. Bak ver şimdi ortaya. Tamam. Ver şimdi sona güzel bir şeyler. Majör kaçtı abi. Majör on iki bin beş yüz lira abi. Majörü kaçırdık. bin iki yüz elli lira buradan. yüz seksen, iki yüz on. Hadi lan bir iki yüz yirmi beş. Hadi lan bir de iki yüz kırk yapalım. Versin Wild Wild yok. Düşürüyorum abi. Güzel, iki yüz yirmi beş betten Wild Wild'i yakaladık. Boş olmazsa saplarız. Abi o bir K niye geçiyor ki ya? Tamam. Hadi ver şimdi sona. Ver oğlum şimdi sona. Abi. Az verdin ya. Az verdin. Vallahi az verdin ya. Neyse bakalım. Devam. iki yüz on betten Wild Wild. Ana kasaya da döndük. Hadi bakalım şuradan bir de bonus. Çok güzelsin be oğlum. Bonus aldık abi. Bonus aldık. Şuraya bir de, bir de şöyle bir ufak bir lira bile sıkışsa yeterdi. Bak şurada çok güzel ödeme varmış. Sağlık olsun, devam. iki yüz on betten bonustayız. Bonus aynı şekilde boş geçerse abi vallahi söverim. Hadi bakalım.
Sağlam iki tane Wild Wild'de kasayı katlarız. İlk Wild Wild'ımız geldi. Ver bakalım şimdi paranı. Tamam. Ortaya da ver. Bonus da bir tık üstte kaldı. Şuna bak ya. Tamam. Hadi. Hadi güzel bir jackpot para. Olur güzel be. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin oğlum be. beş bin iki yüz elli lirayı direkt verdi. Bak buradan da biraz daha ödeme var. Abi direkt kasayı katladık. Direkt olarak kasayı katladık. Son spinden dönüp kasayı katladık. Harbiden bugün var ya bayağı şanslıyız ya. Bayağı şanslıyız abi. Sıfırdan dönüp kasayı katladık be. Böyle bir şey olabilir mi? Sıfırdan dönüp kasayı katladık. Son dört spin. Şöyle bir müdahale yapayım. Yaptım müdahalemi boş. Artık kendisi dönsün. Abi taktik bu işte, gördüğünüz gibi her türlü kazanıyoruz yani. Yükselterek, alçaltarak illaki bir şeyler oluyor. Bugün de yine öyle olan günlerden birisiydi. Gördüğünüz gibi kasamızı çok güzel bir şekilde ikiye katlamış olduk. Abi şöyle alt limitimiz on K. Şöyle birkaç kere daha çevirelim, sonra kaçarız. Hadi bakalım. Şöyle bir de yüz yirmi betten bir kere daha atıp tamamdır arkadaşlar. Dediğim gibi abi taktik bu. Taktiği uyguluyorsunuz ve kazanıyorsunuz. Kasayı katlayıp kaçıyorsunuz. Güzel para. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün Sahabet'teydik. Yorumlar kısmında Sahabet'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yüz on bir T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı da kesinlikle unutmayalım. Değerli yorumlarınızı da yorumlar kısmına bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.